Efendim herkese mutlu pazarlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta diğer haftalara göre çok daha hareketli bir hafta oldu açıkçası. Özellikle bu videoyu da üç başlıkta hazırladım. Birincisi tabii ki Rusya-Ukrayna krizi ve öne çıkan başlıklar. İkincisi Sayın Nebati'nin Londra gezisi ve daha sonra olan hadiseler, gelişen e, olaylar. Ve diğeri de e, Amerika'daki enflasyonun yansımaları. Çünkü e, özellikle enflasyon verisinden sonra ciddi e, fiyatlamalar olmaya başladı. E, Fed'in faiz kararı ile ilgili spekülasyonlar ortaya atıldı. İşte on dördünde acil faiz kararı, e, düzeltiyorum, e, acil toplantı oldu vesaire gibi böyle bir takım spekülatif e, şeyler ortaya atılmaya başlandı. Hem yerli hem yabancı e, analistler tarafından. Tabii şimdi tersten başlayalım. Madem konuyu açtık. Fed e, on dördünde toplanıyor. Ancak bu para piyasası kurulunun, F O M C dediğimiz açık komitenin e, yani kurulun bir şeyi değil e, açıkçası. E, çünkü onun e, işte governing e, şeydeki board'dan, yani yönetim kurululuk yedi kişilik e, şeye ilaveten beş tane Merkez Bankası Başkanı daha var Fed'in. E, on iki kişilik bir kurul. Dolayısıyla bu para piyasası kurulu olmadığı için on dördünde böyle acil bir ani bir faiz kararı beklemek çok gerçekçi değil. Orada bir takım teknik şeyler olabilir. Önümüzdeki dönemle ilgili ipuçları verecek bir takım girdiler olabilir belki, ama daha önceden de bu toplantılar yapılıyordu zaten. Yani hani bugüne özel bir şey değil bu. Ve bugüne kadar yapılan bu tarz toplantılardan, kapalı e, toplantılardan, oturumlardan çok bir şey çıkmadığını söylemek lazım. Ancak şu var, hafta içerisinde, hafta başında e, belki Twitter'dan iyi takip edenler görecektir. Bu arada yorumlarımı da okursanız sevinirim. Ben her şeyi alıntılıp, alıntılayıp tek başına işte ayrı bir tweet atmıyorum. Soru soranlara cevap veriyorum altına. E, olabildiğince, ama takipçi sayısı çok fazla artmaya başladı. Artık altmış bin üstüne çıkmaya başladı. Takdir ederseniz herkese cevap veremiyorum. Bu konuda da affınıza sığınıyorum açıkçası. Ee, bir arkadaşımız sormuştu e, daha önceden. Hatta başka bir akademisyenle sanırım bir şeyimiz vardı. Orada ben elli baz puan artışı olabileceğini ihtimal dahilinde olduğunu söylüyordum. Ama bunu tamamıyla makro gidişten söylüyordum. Yani bu verisel bir şey değildi. Şunu görüyordum ki yani e, sene başında attığım bir iki tweetten bu seneye gündemine e, işte e, ne derler belirleyecek bir iki konu başından biri buydu. Fed'in faiz artışı yapacağını biliyoruz, eminim. E, nasıl geçen sene Kasım'dan itibaren taper eklediysek fiiliyatta bu başlamamış olabilir. Bu ayrı bir şey ondan sonra ama Fed'in faiz artışı yapacağına eminim ama bunun e, Piyasadaki enflasyon için yeterli gelip gelmeyeceği ayrı bir araştırma konusu ve bu gün gündemimizi bu meşgul edecek demiştim. Şimdi tabii ilk etapta yirmi beş baz puan <clears throat> ön plana çıkıyordu. Hala bazı kurumlar bu şekilde. Yani Goldman Sachs gene hafta içinde bir açıklama yaptı. Biz dedi yedi tane faiz artışı bekliyoruz. Zaten yedi toplantı kaldı Mart'tan itibaren sene sonuna kadar iki bin yirmi iki boyunca. Ee, bizdeki gibi Merkez Bankası'nın para piyasası kurulu gibi her ay toplanmıyorlar. Ee, yılda sekiz tane toplantısı var Fed'in. Kalan yedi toplantının yedisinde de yirmi beş baz puan artış bekliyoruz dedi ki Bank of America da bu şekilde düşünüyor. Yani onlar da sanırım işte yirmi beş çarpı yedi olarak düşünüyor. Gerçi oradan farklı analistlerin farklı yorumları da oluyor. Ee, ancak e, hafta başında yüzde otuz olan e, elli baz puanlık artış e, hafta ortasında enflasyon verisiyle beraber yüzde yetmiş beşe çıktı. Ondan sonra ve daha sonra hafta sonu kapatırken ben C M E diye bir grubun şeyi var. Bunu takip eden bir e, şeyi var. İnt-, in-, şeyde Twitter'da da paylaştım grafiği. yüzde doksan beş doksan dokuz civarında elli baz puanlık artış. elli tire yetmiş beş baz puan diyor. Dolayısıyla bu minimum elli baz puanı e, kabul ettiğimiz için artış ön plana çıkıyor. Tabi bu, bu şu anda yani şunu biliyoruz biz. Fed bir şekilde sözlü olarak piyasayı ürkütüp korkutup borsaları parçalamadan, dağıtıp dökmeden bir şekilde yani hani e, kurumsal e, firmalarla, kurumsal e, işte e, büyük e, yatırımcılarla beraber e, açıkçası piyasayı bir şekilde kontrol altında tutmaya çalışıyor. Çünkü artık borsalar öyle bir hale geldi ki e, değerli izleyiciler, e, neredeyse ekonomiyle eşdeğer tutulmaya başladı. Özellikle gelişmiş ülkelerde. Şu anda zaten Amerika'daki mesela istihdam verilerinin detaylarına baktığınızda da hizmet sektöründe sıkıntı var. Çünkü piyasayı, merkez bankaları e, yapabilecekleri en kötülüğü, büyük kötülüğü yaptılar bence. Çok fazla likiditeye boğdular. Bu yüzden de artık insanlar e, hizmet sektöründe çalışmak istemiyor. Şimdi bu ayrı bir şey, e, ne derler, çalışma konusu. Ama bizim konumuz e, mevcut durumda Fed'in Mart'taki faiz artışının elli baz puan olabileceği. Bu yirmi yıldır yapılmış bir şey değil. Şu anda bile ben hani e, ihtimaller dahilinde olduğunu düşünüyorum. E, ama belki gün yaklaştıkça e, yeterli gelmeme ihtimali de olabileceğini düşünüyorum. Ama bir yandan da artık baz etkisiyle enflasyonun yavaş yavaş pik yapma ihtimali olduğunu da e, biz e, düşünüyorum. Ben düşünüyorum açıkçası. E, yalnız burada tabii şimdi Amerika'daki e, özellikle mikroçip e, krizi üzerinden devam eden bu son gelen yüzde yedi buçukluk enflasyonun açılımına baktığınızda ikinci el araçlar, işte kiralık araçlar, efendime söyleyeyim Enerji, e, hane halkının enerji maliyetleri orada da artmaya başladı. Ama tabii bizdeki apayrı bir şey. Yani hani o şeye e, siyasetçiler buna sığınıyor işte. Tüm dünyada var. Değil. Yani biz buna çok hazırlıksız yakalandık ve göz göre göre hazırlıksız yakalandık. Ve şu anda açıkçası e, evet bazı konularda e, devlet e, bir takım kolaylıklar sağlıyor ama e, dağıtım şirketleri özel olduğu için e, çok ciddi kar marjları var. bire üç nokta iki civarında bir kar marjları var. E, bu da tabii e, başka başka ihtimalleri de akla getiriyor. Yani hani acaba hani devlet kanalıyla değil de bu özel şirketler kanalıyla şey yapıp e, tahsil edilip halktan diğer projelere mi kullanılıyor? Çünkü biliyorsunuz e, özellikle otoyollarla ilgili olan projelerin bir kısmının mahkemeleri Londra'da. Yani bunlarda bir geçiş e, garantisi var. Yani şeyi şu andaki e, hazinenin durumu da çok iç içe <laughs> olmadığı için her türlü ihtimali düşünmek zorunda kalıyoruz bizler analist olarak. E, tabii şu anda işte e, Fed tarafı bu şekilde. E, Sayın Nebati'nin e, bu şeyde aslında Fed'in işte biz diyoruz elli baz puan, yirmi beş baz puan ama Sayın Nebati'nin görüşü şu, e, Fed'in faiz kararı bizi etkilemez diyor. Bunun tabii çok ben kabul edilebilir olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Herkes etkiler, bütün dünyayı etkiler. Oradaki enflasyon, bir birim enflasyon işte bize on birim yansıyor. Uzun zamandır e, ben özellikle enflasyon, e, petrol verileri, efendime söyleyeyim petrolün yüz dolar olma ihtimali, emtianın çok artacağı, long dediğimiz işte uzun pozisyonda olunması gerektiği bu tarz şeyleri dile getiriyordum. Artık bunlar e, doruğa oluşmuş durumda. E, birazdan e, teknik detaylara da girelim ama petrolde şu anda doksan altı doları ben e, işaret ediyordum. Cuma günkü e, son haberle işte Rusya-Ukrayna kriziyle ilgili önümüzdeki hafta kanlı savaş olabilir diye bir haber düşürdüler Cuma günü uluslararası ajanslara. Ben bunu paylaştım Twitter'dan. Bundan sonra işte ons altında, dolar endeksinde, efendime söyleyeyim e, borsaları ciddi baskıladılar. Endeksleri verdiler. Ki orada da gene Twitter'dan takip edenler şunu hatırlayacaktır. E, enflasyon verisinin açıklanacağı gün dedim ki altta gap kalmış. Yani bu gaplı açılışlara dikkat etmek lazım. Yani boşluk varsa e, teknik takip eden arkadaşlar daha iyi anlıyordur. E, bunu bir şekilde o gapı alıyorlar. Ben zaten az çok uyandım. Yani orada bir tepe şöyle bir şey yapıp aşağı vereceklerini. E, borsalarda biraz tablo Amerika tarafında sıkıntılı. Avrupa bence daha iyi kapatmış. DAX on beş bin iki yüz destek şu anda. E, S and P tarafında dört bin dört yüz altı e, sıkıntı, dört bin iki yüz önemli bir destek, kırılmaması lazım. E, işte dört bin beş yüz elli üzerinde nefes alır demişiz.
Dow Jones'ta otuz dört bin, Nasdaq'ta on dört bin ana destek. Ana destek kırılırsa on iki bin iki yüze gidebilir yazmışım. on beş bin iki yüz altmış beş üstü nefes alabilir. Yani Amerikan borsaları biraz daha primli olduğu için daha dikkat edilmesi lazım. Ee, bence Alman borsası fena kapatmamış. Ee, zaten bunda da bir pozitif ayrışabileceğini bir tweet atmıştım. Takipçiler hatırlayacak Avrupa borsalarının nispeten. Bizim borsamız bence kötü değil. Yani zaten küresel e, işte ralliye iştirak edemedik. Hep söylediğimiz gibi. Önümüzdeki dönem ben e, düşüşler olabilir ama gene de uzun vade düşünenler için özellikle büyüme odaklı e, efendime söyleyeyim e, kurumsal şirketlerde e, ben toplanabileceğini düşünüyorum. Özellikle BIST otuzdaki sağlam şirketler, çok primli olmayanlar da e, toplanabileceğini düşünüyorum. BIST otuz içinde e, geçen hafta ben iki bin doksan altı desteği demiştim. Gene bu destek çalışmış. Şimdi bu hafta olumlu gözüküyor. Bir aksilik olmazsa yukarı yönlü gözüküyor. E, hatta orta vade e, yani eski şeyi dene iki bin beş yüzü deneyebilir en azından bu hafta gibime geliyor. Yani teknik olarak o şekilde. BIST e, yüzde de e, ben bu orada da bin sekiz yüz doksanlara önemli desteklemiştim. iki bin kırk yedi üstünde kaldıkça yükseliş olabilir. Yani burada aşağı gelse de arkadaşlar açıkçası yani orta vade düşünenler için e, bizim borsalar özellikle şu kurdaki yapacakları son hamleyle yabancıların dolar kuru için e, tabii dolar kuru şu anda bizim e, işte az önce Amerika tarafında borsalar ekonomi dedik. Bizde de dolar kuru ekonomi oldu açıkçası son dönemde. E, dolar kurunu enflasyonla bir tutuyor Sayın Bakan Londra'da o şekilde söyledi. Kültürel enflasyondan bahsetti. Yabancıların anlayamayacağını söyledi. E, ve e, altınla ilgili kur korumalı mevduatta altınla ilgili bir takım taahhütler verdiğini biz Reuters'ten öğreniyoruz. E, nitekim paket açıklandı. Şimdi artık resmiyete binecektir. E, onun ayrıntılarına bakacağız. Dolayısıyla şu anda e, bizim e, ekonomi e, dolar kurunu çok ciddiye alıyor. Hatta e, dolar kuru e, siyasi e, mevcut iktidarın neredeyse e, varoluşsal bir tehdit olarak gördüğü bir enstrüman olmuş durumda. Yani devamlılığını dolar kurundaki istikrara bağlıyor. Yine Sayın Nebati Londra'da e, yabancı yatırımcılara sabit kur sözü vermiş durumda. E, buradaki bozulma bütün e, resmi değiştirecek. Gerçi Cuma günü Fitch zaten B, e, B B eksiden B artıya düşürdü bizim notumuzu ve görünümü negatif olarak teyit etti. E, çok spekülatif olarak e, geçiyoruz. Aynı ligde olduğumuz Afrika ülkeleri işte e, oldukça manidar.
E, görünüm tabii ki makro görünüm negatif. Yani dolarda işte on üç altmışı kırdırmamaya çalışıyorlar. E, ben yukarı yönlü bekliyorum dedikçe açıkçası inanılmaz <laughs> derecede yeni enstrümanlar çıkıyor, yeni şeyler çıkıyor. Bu hafta gene Merkez Bankası otuz Nisan'a kadar reeskont kredisi kullanacak firmaların yüzde onunu <clears throat> işte bir Mayıs otuz bir Temmuz arası yabancı para reeskont kredisinin yüzde yirmisini T L'ye çevireceksiniz dedi. yüzde yirmi yirmi beş olarak not almışım bunu. Ee, gene e, yani şu anda işi gücü bıraktık. Biz doları e, dizginlemeye çalışıyoruz. Aşağı doğru çevirmeye çalıştılar. Ama bu hafta mesela dolar endeksinde ben pozitif olduğunu düşünüyorum. Özellikle cuma günü az önce söylediğim haftaya kanlı savaş olabilir vesaire bu tarz haberler, yani spekülatif, bu doğru yalan çıkabilir, önemli değil ama bu haftayı biz haberle takip edeceğiz. Yani onu baştan söyleyeyim. Ee, teknik olarak baktığımızda piyasadaki likidite gittikçe azalıyor. Bu da volatil, yani oynak bir piyasa yapıyor. Dolayısıyla burada daha düşük paralarla daha yüksek e, teknik olarak iyi gördüğümüz pozisyonlarda e, pozisyon alınabilir diye düşünüyorum ben. Yani işte mesela Brent tarafı için konuşayım. doksan altı dolar önemli bir Fibo seviyesi. doksan beş nokta altıya kadar dokundurdular ve oradan kar satışı geldi. doksan dört nokta dört kapatmışlar. doksan dört nokta dört. İşte buradan aşağı salarsa <clears throat> iyi bir düzeltme gelebilir. Yani ben evet petrolde yüz dolar ve üstünü bekliyorum. Gidebilir de. Bakın yani hani özellikle çünkü az önce de söylediğim gibi bu haftayı bir savaş başta olmak üzere. Yani işte bir e, Fransa'nın arabulucu girişimleri var ama Kremlin bunu yalanladı. Az önce gene Kırım'ı bizden almaya çalışırsanız nükleer savaşta tehdit ediyor Avrupa'yı. Amerika savaş yakın diyor, personelini çekiyor, silahlı kuvvetler personelini çekiyor. E, İngiltere ve Amerika aslında burada şeyler asıl e, ne derler? Asıl e, oyuncular. Her ne kadar Rusya e, dezenformasyon şeyi gitse de onlar da e, beni takip edenler iyi biliyor. Eylül'den beri söylüyorum. Aylardır asker yığdı, bir hazırlık var. Bu harp öncesi bir e, safhadır yığınaklanma. Burada bir şeyler olma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla e, bakın altınla ilgili gene hafta içinde bir tane tweet atmıştım. Ons altın da güçlü duruyor diye. Ons altını çok ciddi aldılar. Orada bütün shortçuları batırdılar bence. E, özellikle yüksek kaldıraçla girenleri. E, Brent için de doksan doların altına salmıyorlar dedim. Ee, orada da mesela gene haberle, bu haberle yukarı aldılar. doksan beş dolar çok yukarıda kapattı. Bu hafta indikatörler biraz şiştiği için satış gelme ihtimali var. Azıcık ortam yumuşarsa özellikle. Buralarda düzeltmeler olabilir. Ons altın tarafına e, e, bin dokuz yüzden bir short ihtimali olabilir. E, yani biraz gevşeyebilir çünkü çok e, yüksek şeyde arttı. Fibo olarak baktım bin dokuz yüz civarından denenebilir. bin yedi yüz elli dört burada önemli bir destek. Yani uzun zamandır bunun altına salmamışlar.
E, gümüş e, gene yirmi üç destek, yirmi dört yetmiş iki direnç pozisyonunda. E, gram altında da sekiz yüz sekiz yüz, e, sekiz yüz on burası önemli. E, yani şimdi doları baskıladıkça, açıkçası baskılamaya çalıştıkça e, ki artık bence on birin altı çok zor dolarda. E, buralar hatta yani uzun vade düşünenler için düştükçe alım fırsatı e, diyebilirim. E, yani destek olarak da on bire çünkü artık şey yapmış durumda, var, yükselmiş durumda. on üç kırklar yirmi günlük ortalama olmuş durumda. Buralarda artık karar verecek, basmaya çalışıyorlar. Az önce de söylediğim gibi çünkü bütün stratejiyi bunun üzerine kurmuş durumda e, ekonomi yönetimi. E, burada hani e, tabii iki hafta önce e, yüksek miktarda beklediğim söyledim ama inanılmaz şey var yani. Hani inanılmaz bir e, efor var. İşte Londra'da bir takım e, vaatler veriliyor altın üzerinden. Efendime söyleyeyim. <clears throat> E, onlar da çok mesela yabancı analistlere bakıyorum. Eskiden çok e, U S D T R Y tarafında çok şey olan, e, şahin olanlar biraz e, bu kurla ilgili kur korumalı mevduatın sonuçlarını görmek istiyor. Gerçi Fitch'in raporuna baktığınızda arkadaşlar yüksek enflasyon, e, düşük dış likidite, yabancı yatırımcı yok e, ve zayıf politika kredibilitesi. Yani bunları zaten bizi takip edenler uzun zamandır söylüyor, e, biliyor, uzun zamandır söylüyoruz. E, bunlardan kaynaklı olduğunu çok net bir şekilde dile getirmiş. Yani aslında mevcut politikanın orta ve uzun vadede sürdürülebilirliği olmadığını onlar da biliyor ve bunlar aslında çok tehlikeli yerlere de gidebilecek e, durumda. E, dolayısıyla çok büyük bir efor var dolar üzerinde ama ama Euro U S D'ye baktığımda bir yüz kırk sekizi geçememiş durumda. Dolar endeksi D X Y dediğim işte D X Y dedikleri e, bence çok iyi sekti. Yani aşağı basacaklar mı acaba dedim ama şey haberiyle, yani şunu gördük biz. Ukrayna Rusya haberiyle güvenli liman neresi? Dolar ve altın arkadaşlar. Yani Bitcoin'i de verdiler aşağı. Tamam, Bitcoin yine çıkabilir ama Bitcoin'den çıkan para altına girdi Cuma gecesi. İyi takip edenler görmüştür. Dolayısıyla e, bu haberlerle birlikte bu tarafta, yani emtia tarafında ki uzun zamandır primsiz bıraktılar özellikle altını, e, başta olmak üzere altın ve gümüş tarafını. E, ben bu hafta dolarda da pozitifim. Dolar endeksinde yani e, şeyde e, D X Y'da. Burası bence bu hafta yükselişi destekleyecek. Bizim kuru basmaya çalışıyorlar. <clears throat> Burada artık e, küresel piyasa yapıcının e, ne yapacağını göreceğiz. Yani ne derecede bizim e, mevcut, e, çünkü mevcut iktidarın devamı da şu anda buna bağlı durumda. Çok ciddi derecede e, baskılıyorlar. Çok ciddi derecede her şeyi şey yapmaya çalışıyorlar. İşte Aralık'ta yaptıkları ortada. E, bundan dolayı burası apayrı bir savaş sahası.
Dolayısıyla burada on üç yirmi sekiz altında ben dikkatli olurum. Ee, ama on üç doksan üzerinde de artık yükseliş başlar diyorum. Yani orta vadede ben her halükarda e, dolar yani aşağı yapsa da bir on ikilere dokundursalar da yukarı gideceğini düşünüyorum. Zamanda daralıyor açıkçası. Altın tabii altın artık eğer savaş şey olursa e, fiziki altın da tabii önemli olacak. Yine Birleşmiş Milletler'in e, gıda tarım endeksinde gıda fiyatlarının yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Yani bu enflasyonun da devam edeceği anlamına gelir. Enerji fiyatlarını her ne kadar gevşemeler olsa da hala yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. E, şu anda mesela e, baktığımızda işte doksan altı doların üstünde yüz dolar. Onun üstü bomboş, yani yüz on sekize kadar sürebilirler. Bu olacağını zannetmiyorum çünkü çok ciddi çıktı. doksan altı doları aşarsa belki yüz dolara yaklaştırıp oradan basabilirler. doksan altı dolardan işte doksan sekizden falan böyle bir fake breakout yapıp basabilirler. Ee, biraz daha dikkatli olmak lazım. Çünkü bu hafta e, büyük beklentiler koydular. Uluslararası basın çarşamba günü saldırı olacağını <laughs> falan bahsediyor. Sanki randevuyla savaş çıkacakmış gibi. Enteresan haberler pompaladılar. Ama tabii biz e, gene de e, yani aşırı alım, aşırı satım kavramını öğrenmemiz lazım. Biraz aşırı alıma girmeye başladı. Hem işte e, petrol tarafı hem e, ons tarafı. Orada mesela teknik baktığınızda o e, negatif uyumsuzluk vardı ama onu da kırdılar. Haftalıkta özellikle petrol tarafı. Dolayısıyla ben burada özellikle önümüzdeki dönem e, üçüncü çeyreğin çok pozitif olacağını düşünüyorum. E, petrol piyasasında. Bunu da engellemek için işte bu hafta Bank of America İran'la anlaşma olursa, İran petrolünü işte salarlarsa piyasaya beş yüz, beş yüz bin ile bir milyon varil arasında günlük. Evet, bu gevşetebilir. Yani bu petrol fiyatlarını gevşetebilir ama şu anda Amerika'nın da hani çok ben petrol fiyatlarında gevşeme istediğini düşünmüyorum. Farklı o oynasa da ama enflasyon ciddi bir sorun ve enflasyonu Kasım'daki seçimler öncesi kesinlikle baskılamaları lazım. Dolayısıyla burada bir nefes aldırıp belki piyasaya, efendime söyleyeyim, sonra seçimden sonra belki şey olabilir ama e, az önce de söylediğim gibi yani ben petrolde artık e, kritik eşiklerin geçildiğini, düzeltme olarak alacağım düşüşlerin ve yüz doların üstünü göreceğimizi e, altı yedi aydır <laughs> söylediğim gibi kesin e, şeyle tekrar etmek istiyorum. E, bunun haricinde e, son olarak da tabii e, bizim önümüzdeki dönem siyasi gündemle ilgili içeride ve dışarıda e, sıkıntılar olabileceğini, sıkıntılar yaşanabileceğini, yani Rusya Ukrayna hadisesi eğer çok ciddiye binerse e, buradaki e, sıkıntının e, Çin'e doğru kayacağını, Tayvan üzerinden, e, bizim de bu ara Yunanistan'la bir atışmaya başladık, onu e, gözlemliyorum.
Bir takım dışarıda da sıkıntılar olabileceğini. İçeride de bu hafta enteresan bir Financial Times yazısı yazın, e, yayınlandı. İşte e, laiklik ilkesinin ihlal edilebilecek şekilde siyasilerin düzenleme getirebileceğini söyle, söylüyor makale. Bunların da tabii ciddi sıkıntı yaratabileceğini düşünüyorum. E, bunları takip etmek gerekiyor. Gene e, analizlerimize e, hem Twitter'dan hem buradan devam edeceğiz. E, yirmi bir dakika olmuş. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Ee, yani son olarak da Bitcoin'de bir pozitif uyumsuzluk var. Orada da kırk dört bin iki yüz önemli bir seviye. Ona da inmemiştim. Bazen oluyor böyle. Ee, önümüzdeki dönemde Fed'in faiz kararı başta olmak üzere diğer gelişmeleri takip edeceğiz. on dördünden çok bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Ama Mart ayından itibaren evet, bazı şeyler, şartlar daha e, netleşecektir diye düşünüyorum. E, gene de tabii mevcut enflasyonist ortamın borsalar için her ne kadar düşüş yönlü olabilir Amerikan tarafı ama e, şu andaki e, en emniyetli stokçuluk haricinde, yani <laughs> e, ihtiyaç duyulan malzemelerin stoklanması haricinde en emniyetli e, liman olduğunu, fiziksel mallar keza gene öyle, arabadır, evdir, e, olduğunu düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık efendim.